Malum Büyükşehir Belediye Başkanı adayları açıklandı ama onların seçim sonuçlarını da ciddi etkileyecek ilçe belediye başkanı adaylarının bir kısmı açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi birkaç ilçeyi açıkladı. İyi Parti'den birkaç ilçe geldi. Ama e, totale baktığınız zaman etkili olabilecek ilçelerde, büyük ilçelerde Bandırma gibi, işte Burhaniye gibi, Edremit gibi, Altıeylül gibi, Karesi gibi e, her iki cenahtan da e, bir aday ismi açıklanmadı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü onların hem isimleri hem alacakları oy ya da hem alamayacakları oy büyükşehiri de bir şekilde etki edecek gibi duruyor. Yani hep öyle oldu çünkü. Bu konuda ne düşünüyorsun Metin? Yani ben de düşündüğümü söyleyeceğim fakat önce özellikle mümkünse muhalif taraftan, muhalif muhalefetin adayları tarafından bak.
Şimdi
Elbette sınırlamıyorum. Ee, eleştirilerini de yapabilirsin iktidara dönük.
şöyle diyeyim, öncelikle Cumhur İttifakı'nın adayları olarak baktığında büyük ilç, büyük beş tane temel ilçede şu anda hani beş tane büyük kalabalık ilçe diyelim ona biz. Cumhuriyet Halk Partisi tabii Burhaniye, Ayvalık, Edremit, Gönen, Bandırma.
Ne, onları da sayabiliriz aslında. Bandırma.
Bunlar büyük ilçeler, nüfus yoğunluğu içeren ilçeler.
Doğru. Seçmenin daha çok sayıda olduğu.
Tabii matematik olarak da büyük şehri etkileyecek dediğiniz gibi ilçeler görünüyor ama geride on beş tane ilçe var.
Evet, doğru.
Yani beş büyük ilçeyi aslında bize bu e, yığınsal bölgelerin fotoğraflarının yeterli olmadığının matematiğini on dört Mayıs seçimleri gösterdi. Büyük şehirlerde yığınsal oy bir tarafta olsa da ülke genelinden toplandığında oylar yetmedi yığınsallar.
Bu doğru bir nokta. Özellikle kırsal dediğimiz, yani e, kent merkezinden uzaktaki yerleşim birimlerinden bahsediyoruz.
Tabii, tabii. E, tabii şimdi yani dolayısıyla şu anda buralarda Cumhur İttifakı elbette adaylaştırmada biraz daha tedirgin olabilir. Çünkü o buralarda kazanmak zorunda olan o.
Hmm.
Bir. O yüzden bu adaylaştırma süreci biraz daha e, esnek yürütülüyor olabilir. Muhalefetin mevcut e, belediyeleri diyelim, güçlü, en azından seçilmiş olmanın getirdiği gücü konsolide edip devam edebilmek gibi bir sorunu var. Ama görünen o ki o bölgelerde de çatışmalı bir durum oluşuyor. Yani süreç
Yani gelen kulis bilgilerinde böyle bir şey var.
süreç sağlıklı, mevcut bir kere mevcut başkanlar ne olacak gerilimi şu anda tek başına bir sorun.
Yani bu, bu konuda da mesela
Ya bu adamlar tabii yönetiyorlar beş yıldır.
yani ilçe, ilçe belediye başkanlarından bahsediyorsun.
Söz söylesem bir dert, söylemesem bir dert. Ha pardon, bir tanesini il, il başkanı, örgütün il başkanı elimine etti Edremit. Edremit e, başkanı için burada Ahmet Akın'ın açıklamasında e, en kötü C H P belediyeciliğidir dedi. En kötü.
Yani Edremit için Edremit'teki başkanın bu anlamda olmayacak.
Böyle bir cümle sarf ettiğini ben de hatırlıyorum.
Evet yani böyle dedi.
Sanırım e, Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanı'nın samimi samimi bir beyan da aslında.
Bunu kendi mevcut mevcut ama işte samimi beyan basın önünde yapılır mı?
Yani ve, ve onu öyle bir tespit olarak görmek ne?
Nerede yapılır falan. Sonuçta bu en azından biz bu beyandan şunu anladık.
Orada bir işaret düşeyim Metin. Ee, elbette eleştirinde haklısın, bölmeyeyim de unutma söyleyeceğim lütfen. Ee, ben göreve geldiğinden beri e, Erden Köybaşı'nın ismini de özellikle kullanıyorum. E, iyi bir yönetim tarzına sahip olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü e, belki iktidardan samimi öz eleştiri duyamayabiliriz. İktidar partisinin yapısı daha önce de konuştuk. Muhafazakar partilerde <clears throat> genelde bu böyledir ama bence sanki muhalefet yapısına daha uygun zaman zaman böyle e, öz eleştirilerde de samimi bir duruş gösterebiliyor Erdem e, Erden Köybaşı. Bir şerh düşmüş olayım, devam et lütfen.
Sonuçta bu sonuçta yok önemli değil.
Böyle düşünmeyebilirsin ama ben bunu ifade etmek istedim.
Zaten mesele bizim düşündüklerimizi bizim düşündüklerimizi aşan bir durum.
Kişi anlamda değil.
Herkes bulunduğu pozisyonun sorumluluğunu taşıyor.
Ama evet böyle bir beyan vardı, doğru. Doğru.
Aha otuz bir Mart'a bir şey kalmadı. Göreceğiz doğru mu, eksik mi, tam mı?
Doğru.
Doğruları alkışlayacağız, eksikleri söyleyeceğiz. Ee, şimdi e, bu söylendiğiniz, bunu duyduğunuz zaman şunu anlıyorsunuz ki Edremit'teki belediyeden örgütün kendi mutlu değil.
Aynen öyle. Böyle de bir gerçek var yani.
Demek ki bu, bu bir gerçekliği gösteriyor bize. Ben o gerçeği hesaplıyorum ve diyorum ki Edremit dışında diğer bölgelerde nasıl olacak diye baktığınız zaman Gönen'de Palas tekrar aday ilan edildi. Gönen adaylaştı.
Evet doğru. Ayvalık
Bandırma, Ayvalık hala adaylaşmadı.
duruyor. Bandırma duruyor.
Burhaniye adaylaşmadı. Edremit adaylaşmadı ama birinin aday olmayacağı kesin oldu. Bandırma adaylaşmadı. E, e bu da tabii ki bir şey, sorun. Niye? Buradaki yığınsal oylar bir matematik yaratıyor dedik. E, bir sıkıntı var. Herhalde bugün yarın e, onlar da öne alınır. Çünkü e, eğer o bölgelerdeki dağılımı göze alıp hesap yapamazsak hesap yapmak biraz daha zor olacak.